Hanımlar son 29 dakika.
Hadi Ecem, hadi Ecem.
Fırat kimin yemeklerini daha çok seviyor?
Benim
Annesinin.
Nasıl yani?
O da annesinin yemeğine alıştığı için.
Fırat annesinin yemeklerini daha çok seviyor diye sinirlenmiyor musun?
Her yemekte soruyorum kimin yemeği daha güzel olmuş.
Her yemekte mi?
her yemek.
Her yemekte muhakkak. Sen annenin pilavı mı güzel, benim pilavım mı güzel?
Una bulanmış köfteler çorba tenceresine girdikten sonra sosu için tereyağı eritiliyor. Düdüklü tencerede haşlanan etler soğuduktan sonra didikleniyor. Etler ayrılmıyor. Pişmemiş mi yoksa?
Yo, çok güzel ayrılıyor.
Bence pişmedi.
Hayır, pişti.
Sadece şuraları yağlı olduğu için ayrılmıyor.
Pişti kesinlikle.
Herhalde Zuhal Topal'ın en yavaş gelin olarak tarihe geçeceğim.
Ecem bir puan verirler.
Yani evet bir puan verirler zaten yandığı için tavuğum orada da puan kıracaklarını düşünmüyorum.
Hayır, tavuğumuzun yanmasında bir şey yok Ecem, yeterli.
Tavukları verecek misin?
Yeterli.
Evet vermeyeceğim. Buradan sonra izleyeceksiniz. Vermiyorum. <laughs> Siz puan vermiş olacaksınız zaten. Tamam şey olmuş olabilir. Yetiştirebilmiş olabilirim ama.
Yanmış olabilir.
Hani kayınvalidem öyle bir şey yapmaz yetiştiremedi diye.
Şu anda bavulunu alıp kayınvalidene gitmek istiyorsun galiba.
Tabii büyük ihtimal Ankara'ya dönemeyeceğim.
Neden?
Yetiştiremedim dedi ben zaten. Herkes, bütün akrabalar.
Eyvah!
Ecem sen nasıl böyle bir şey yaparsın diye üstüme gelecekler.
O zaman yetiştirmen lazım Ecem, hızlan. Didiklenen etler yuvalama çorbasıyla buluşuyor.
Yuvalama çorbasını çok iyi bilirim. Antep usulü olarak yapıyorum. Ben onu çok güzel bilirim. Gelinim de yapar. Güzel yapıyoruz.
Yuvalama çok kıvamında olmalı, eti güzel olmalı, köfteleri minik minik olmalı.
Ecem, hangi mevsimin salatası bu?
Yaz olsun.
Mor lahanayla havuç yaz mevsiminde mi yetişiyor?
Sonbahar olsun.
Sonbahar mı?
Kış mevsimi salatası olsun.
Kayınvalideler bu salatanın mevsimi değil der. Haberin olsun.
La onlar zaten her şeyi bir şey bulacakları için ona da bir şey bulurlar.
Mevsim salataya göbek maruldan sonra domates doğranıyor. Ecem, gergin misin?
Olmadı diye çok korkuyorum.
Bence oldu.
Onlar zaten bana katı yorum yapacaklar. Ben de zaten onlara da söyleyeceğim.
Cevap verecek misin?
Artık onlar benden korktu artık zaten.
Kimden?
Kayınvalide ne yapayım yetişmedikten sonra kendimi korumaya almam lazım.
Yeter Ecem, salata koy hemen.
Anneciğim, istersen artık giyinmeye gidebilirsin. Ecem değiştiremeyecek, bari sen değiştir. Kayınvalidemiz mutfaktan ayrılırken gelinimiz mevsim salata için salatalık doğuruyor. Kayınvaliden de gitti.
Yalnız kaldım.
Sence sana yardımcı oldu mu?
Evet yardımcı oldu. Fırın hariç yardımcı oldu.
Mevsim salata için salatalık doğrandıktan sonra havuç rendeleniyor. Ecem, mor lahana yerine Akdeniz yeşilliği mi aldın?
Öyle oldu diyelim.
En azından mevsim salataya daha uygun.
Bence de daha uygun. Mor lahana hep var çünkü.
Yarışmacımız şimdi de ara yemeği kapris salata için domates dilimliyor.
Ben geldim.
Anneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıyafetin çok güzelmiş.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ama gelinin masayı yetiştiremiyor anneciğim.
Sakin Ecem, sakin. Hadi bakalım. Yeterli bence.
Aynen.
Ecem.
Ben gidiyorum.
Anneciğim, Fermani abi bu elbise yüzünden seni kıskanmasın.
Bunu almıştı.
Bahçeye koşturan yarışmacımız sofrasını kurmaya başlıyor. Son 7 dakika Ecem, ne hissediyorsun?
Şu an çok heyecanlıyım. Biraz yoruldum, üzüldüm ve inşallah başardım.
Ve şık giyinen annemiz de geldi.
Teşekkür ederim.
Yetiştirebileceğim diye çok korktum ama yetiştirdim. İnşallah her şey istediğim gibi olur.
Yemeklerini basit bulacaklar büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle kesinlikle basit olacaklar. Ona da cevap veririm orada.
Masa örtüsü ve runner'dan sonra tabaklar yerleştiriliyor. Ardından bardaklarla birlikte kaşık, çatal ve bıçaklar masadaki yerini alıyor. Ecem, kalan süren son 3 dakika.
Şamdanlarımız nerede? Şamdanlarımız?
Şamdanları bulur musun anneciğim? Çabuk!
Şamdanları götüreceğim süsleri.
Nasıl kayınvalideler bekliyorsun Ecem?
Vallahi fena bekliyorum.
Gelinimiz servis peçetelerini yerlerine alırken kayınvalidemiz şamdanları getiriyor. Ecem, son 2,5 dakika. Bir an önce giyinmeye gitmen lazım.
Tamam.
Şamdanlar yerini aldıktan sonra masa gül yapraklarıyla süsleniyor. Sırada kağıt peçeteler var.
Gönül anne ekmek! Gönül anne!
Efendim.
Ekmek acil acil, süre bitti.
Son 1 dakika 15 saniye.
Tamam, koş sen.
Çabuk ol Ecem, çabuk. Anneciğim, Ecem giyinmeye gitti. Peki yemekler istediğin gibi oldu mu?
Ya biraz heyecan yaptı Ecem. Çok heyecan yaptı.
Nerede hata yapmış olabilir?
Yavaş davrandı biraz.
Evet hanımlar, süremiz bitti. Kayınvalidelerimiz de gelmeye başladı.
Ben İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Tokatlıyım. Tokat Turhal Ormanözü köyündenim. Esmi'ye geldim.
Eyvah yandık.
İnşallah. Biz Ankara'dan katıldık.
<laughs> Gelmeden korkuttunuz.
Hoş geldiniz siz de bizim memleketimize.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Soyadınız nereden geliyor?
Soy ismim atalardan dedelerden Karabela.
Gelmeden korkuttunuz bizi de. <laughs>
Böyle bu kadar güler yüzlü olduğuma bakmayacaklar.
Ay ben de
Oo.
Karabela.
eserim yani, ben de eserim.
<laughs> Siz esersiniz, ben bela olurum.
<laughs> Hadi bakalım.
Ben de yıldırım gibi çarparım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Eyvah.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kolonya'nızı dökeyim.
Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz Fatma Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben Altun, Altun Karabela.
Ben Fatma. Teşekkürler.
Ben de Filiz Esen.
Ben Fatma Sabuncu.
Belayı çok kullanıyorsunuz Fatma Hanım. <laughs> İşimiz kötü Fatma Hanım'la.
Neden?
Soyadı Karabela.
Ha, evet.
Karabela.
Sen kara belaysan ben de sabuncuyum Allah. Sabun gibi kayar giderim.
Tamam işte ben de kaydırmaya geldim.
Yok, hiç, sabun hiç kimse elleyemez.
Olur mu? Kayacak gidecek, eritmeye geldim,
Evelallah.
Eyvah,
eritmeye.
Yok yok.
sabuncular, karabelalar. Ben yalnız geleni merak ediyorum.
<laughs> Eriteceğim.
<laughs>
Sabun eritir.
Eriteceğim işte.
E sen hepinizi götürür.
Eritmeye geldim. <laughs> Eritmeye geldim.
Göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Altun Hanım karabelayım dedi. Ben onda öyle potansiyel görmedim.
Hiç neyi kara bela? Sabun hepsini aldım, hepsini götürüp gidiyor. Mis gibi yapayım insanları.
Fatma Hanım sabun gibi kayarım dedi ama ben zaten çok iddialı değil. Kafamda zaten Fatma Hanım'ı eledim ben. O sabun gibi kaydı gitti benden.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi siz?
Çok şükür biz deyiz.
Buyurun, nereden katıldınız?
Kolay geçti mi günleriniz? Güzel oldu mu?
Güzel.
İnşallah.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Her şey güzel.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, nasılsınız canım?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur.
Teşekkürler.
Gel.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Yani ben Mıhtar diyorlar bana.
Öyle mi? Eyvah, muhtarlar, sabuncular,
İsmi mi muhtar, gerçek mi muhtar?
Hayır, ismim Leyla Doğan.
esenler.
Ha.
Ama
Muhtar mısınız?
Hani neden çok konuştuğun için muhtar diyorlardır.
namıma Mıhtar gibisin. Hayır, çok sevdikleri için.
O zaman her şeyden haberdarsınız.
Evet.
Evelallah.
Ama
Evet, ondan.
Yani evelallah.
<laughs>
Babamın kızı da olsa affetmem.
Eyvah.
Böyle bir kadınım.
muhtar affeder, muhtar idare edecek.
Yok, yerli yeri.
Muhtar idarecidir ama.
Yok.
Hayır hanımlar.
Hadi karabela neyse de.
Hayır hanımlar, bak gerekirse her şey gerektiği yerde olacak.
İlla.
Benim bildiğim bu.
İlla.
Baban da olsa bu işi yapacağım.
Muhtar çok konuşuyor ama göreceğiz bakalım muhtar kim olacak.
Konuşması sert ama ha, hiç. Ha, muhtara fasa fasa. O kendi komşu muhtarlığı, asas muhtar değil o.
Mıhtar olarak girdim, mıhtar olarak çıkacağım evelallah. Masanız çok basit olmuş.
Basit olmuş, evet.
Biraz
Şuraya bir canlı çiçek de
Yani masa bak hiç.
biraz sade.
Tüm bunlar güllerin ne gereksiz yani.
koyabilirdiniz.
Bunun tozu var, efendime söyleyeyim şey var.
Evet.
Tozunu arıttık biz.
Bardakların çok uyumsuz olmuş kızım.
Evet.
Tuzluk yok.
Niye ben yani masayı böyle bir neşeli görmedim.
Evet, ben de aynı.
Oo.
Tabaklar ufak, çukur
Tabaklar mum.
Yani ne bekliyordunuz?
çukur.
Mesela nasıl bir masa
Tabaklar çok.
Masanızda yani bak yanlışların.
bekliyordunuz?
Canlı bir çiçek olabilirdi mesela
Hmm.
Ha, ortada güzel bir çiçek.
ortaya. Evet, güzel bir çiçek.
İç açıcı bir şey.
İç açıcı.
Efendime söyleyeyim şu bardak buna uyum sağlamamış.
Evet, olmamış.
Yani
Ama
Kaşık uyumluydu evet.
Tabaklar
bardaklar sorun değil ki, yemek. Yani yemeği yorumlayacaksınız.
yok. Önce yediğin bir şeyden bir zevk alacaksın ki tabağa
Ama albenisi olacak yemeğin.
rahat yiyin.
bakacaksın ki tabağa göre hareket edeceksin.
Rahat değil, evet.
Ya biz uzaktan geldiğimiz için yani.
Ben de uzaktan geldim.
Ya ben de uzaktan geldim.
Ben de Bursa'dan geldim.
Ben de Kocaeli'den geldim. Gelinim de Kocaeli'den geldi.
Peki sizi de görelim yarın inşallah.
Evet, evet.
Masayı böyle bir süzdüm. Hiç kendime yakıştıramadım masayı.
Masada hiç düzen yoktu. Hiç şöyle bir güzel çiçek koysaydı. O kuru çiçekleri koymuş. Bir de şey koymuş böyle yani lalatayın koymuş. Yani masada hiç düzen yok. Ne bardaklarda ne kaşıklarda hiçbir şeydi. Hiçbir şey, hepsi uyumsuzdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.